Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenizle ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kaldırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve annenizin adını ya da babanızın adını, hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde, yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. 20-25 günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.